Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımızın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Ben Üzeyir.
Nasılsınız? <laughs> İyi misiniz?
Tanıt lan hemen, hemen tanıt.
<laughs> Ben Eren. <laughs>
<laughs>
Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Brawl Stars oynayacağız yine. Evet, hadi seç bir şey.
Bekle geliyor. Hemen abin geliyor. Gene varmış. Gene alak lan bir tane. Adamın götünden çekeriz.
O ne lan? Alaaddin'in sihirli lambası gibi. <laughs>
Alaaddin'in yarrağı gibi. <laughs> Gir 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 çime. Çime girme lan. Ananı sikeyim.
Şimdi hemen kutuları alıp yargılatmaya başlayacağız.
Sadece kutu al. Sadece kutu al.
Hadi bakayım, şimdi başlıyoruz. Lan geldi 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 geldi.
Of, 50 kişiye vurdum orada be.
He?
Dur Eren, dur Eren.
Adam burada mı? Lan adam burada. Hı.
Lan geri zekalı bir. İzle abini.
Yargı modu atacağız dedik.
Nasıl ama mermiden kaçıyor abin.
<laughs> Mermi kadar hızlı olamazsın ama.
Ananı sikeyim onu.
Oy. <laughs> Sen dua et o sana sataşmadı.
Hop. Orospu çocuğu.
Amına. Amına. Lan. Kaç kaç kaç, yukarı kaç, yukarı kaç.
Onu.
Ya şerefsize bak lan Uzeyir abi.
Baba. Abi. Orospu çocuğu. Lan gel oğlum buraya gel. Seni sikerler orada.
Aha.
Hop ben öldüm.
Aha. Lan kilimi çaldı.
Gel lan. Nasıl amcığından tuttum.
<laughs>
<laughs>
Ruben. Abi beni öldüren bu pezevenk.
Kaç lan. Lan kaç lan. Lan kaç lan. Ulan mal.
Aksesuar. Bak şimdi nasıl ona mal edeceğim. <gasps> Hayır.
Ay geri zekalı.
Son anda arkadaşı da oldu. Son anda Muslera. <laughs> Of.
Ananı sikeyim be.
Aa, ulan ölüyor oğlum, adam ölüyor lan. Oo. Aa, dur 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 dur.
Al onu da, al oğlum onu. Aferin be. Senden kötü oyuncu yok.
Hadi lan oradan. Brawl Stars'ın kitabını biz yazdık. <laughs> Ya salak salak ha.
Mal lan bunlar. Ben bunu osuruğumla yenerim amına koyayım. Eren bak. Gel. Abinde 17 tane var amına koyayım. Sen
Bende de 7 tane var yani, 2 katımsın diye yani. 2 kat mı oluyor lan, bir dakika.
ne bokuma yararsın sen.
3 kat kaç kat oluyor? Ya.
Of orospu çocuğu. Yargı dağıtıyor abin. Yargı amına koyayım.
Oğlum ben bir tane adam öldüremedim lan. Helal olsun.
Gördün mü?
Helal olsun dayı oğlu.
Devam hadi.
Hadi bakayım. Tekrar oyna.
Abin dünyanın en iyi oyuncusu ya.
Yok ya, Allah Allah. Mikrofon açık mı lan?
Açıktır açıktır, bakmana gerek yok.
Bir an var ya, sıçtım. Açmıştım videodan önce. Bak şuna dikkat et, geliyor bak.
Ondan bir şey olmaz abim burada gel. Kutu bul, kutu bul.
Lan ne bir şey olmaz. Kutu aşağıda var.
Yok aşağıda aşağıda kutu amına.
Burada vardır illa. Burada bir tane oluyor. Tüh şansıma.
Şunu alak lan şunu da.
Hangisini?
Şu malları.
Yok lan, onları alamayız.
Allah'ım üçü de boşa gitti amına koyayım.
Allah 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 Allah.
Kaç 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 kaç.
Aksesuarı basamadım. Lan kaç lan lan. Öldü ki. Öldü ki.
Orospu çocuğu.
Öldü öldü.
Orospu çocuğu.
Lan at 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 at. Ay ultinin. Doğru lan, senin ultin kendine çekiyor. 2 saniye, 1 saniye. Hadi.
Orospu çocukları ya. Amına kodumun. Nasıl kaça kaça gel şey yap.
Umut veleti buraya gel. Kaç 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 kaç.
Lan kaç lan.
Ultiye bak. Oo, 8 tane var oğlum.
Şeri var ya götünü oyar o senin.
Götümden kan alırım. <laughs>
Oğlum be abini dinlesene şu oyunu adam akıllı oyna azıcık.
Böyle oyun mu olur lan?
Gel şuraya.
Of ya, çok boktan oldu.
Bak. Bak mikrofonu fazla kapatma.
Mikrofon şu mu? Evet, bugün mikrofonun nerede olduğunu öğreniyoruz. Şılak şılak şılak. Bu kim oğlum lan?
Bak.
Bu kim lan?
Bu ne lan? Öyle bir karakter mi var? Orospu çocuğuna bak. Hile açmış.
Oyuna karakter ekleme hack. <laughs> Adama bak, sen nasıl oğlum duvar arkasından vuruyorsun ya?
Nasıl koyuyorum adamın götüne götüne? Mal lan bu.
Aa, geri zekalı.
Gel bakayım sen buraya orospu çocuğu.
Onu bak o mal da burada.
<laughs> Bak işte ya.
Ya bak ya.
Geri zekalısın oğlum sen ya.
Lan ben geri zekalı değilim, adam çok iyi.
Ananı sikim be. Orospu çocuğu ya.
Dararara. Dararara.
Devam oğlum.
Son bir atak.
Son bir el tamam.
Son el. Lan biz niye hiç karakter değiştirmedik?
Bir şey olmaz. Abin çok iyi çünkü. Karakter değiştirme ihtiyacı yok.
<laughs>
O sümüğü senin götüne sokarım şimdi. Al oğlum onu.
Abi sümük bile değil.
Yapıştır ona.
Ne koydun sen ya? Geber lan.
Ya yine ben ya. Yine ben alıyorum.
Lan senin canın yok, adam seni öldürecekmiş. <gasps>
Oş. Orospu çocuğu ne yaptı lan öyle?
İkisi bir.
Osursa ölürüm ha.
Abi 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 abi. <laughs>
Türkçe unuttu amına koyayım.
Ya orospu lan lan lan.
Dön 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 dön. Sen de dön.
Dönme dönme, siktir et onu, ölsün amına.
Lan dur, ihanet edeceğiz, şerefsizlik yapacağız. Döneceğim sonra geberteceğiz. Sen buraya sıkışmadın mı kanks? Al.
Al ya amına, ne uğraşıyorsun.
Çok uğraştırdı lan bizi.
Kimse var mı orada? Kaçma lan amcaya bak.
Sü. Lan ölüyormuşum. Bak şimdi.
Bakayım. Abimi kontrol ediyor. Hop.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha, yani ne?
Oğlum çok iyi oynuyorum ya.
Onu ulti ulti. Ne ultisi lan ses var. Lan gitme gitme. Ben geldim.
Oğlum ben çok iyi. Ananın amına.
Oğlum sen kimsin ya? Sadıkmış.
Sağda orospu çocuğunda Berzan var bir tane.
<laughs> O ne oğlum?
Bak bak bak.
Ben aldım onu ya. Hiç sık lan.
Gel lan.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğunu götünden yapıştırdım elimi.
1, 2, 3.
Siktir.
Sü. Evet. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle. Hoşça kalın.
Hemen abone olun amına koyayım.
Bay bay.
Hemen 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 hemen.
<laughs> Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de oradaki çanı açın. Çan çan.
Çanağa tıklayın amına.
Çanı kırın kırın.